Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda milli egemenlik ve milli bağımsızlık kavramlarının ayrımını yapacağız. Çünkü yapılan yanlışlara baktığım zaman milli egemenlik ve milli bağımsızlık kavramlarının birbirine karıştırıldığını, bu yüzden soruların yanlış çözüldüğünü fark ettim ve bundan dolayı böyle bir video çekme ihtiyacı hissettim. Umarım faydalı olur. Evet, milli egemenlik kavramıyla başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar, egemenlik nedir? Ondan başlayalım. Egemenlik, egemen olma, durumu yönetme ve karar verme gücüdür. Milletin ve devletin yetkisini elinde bulundurma gücüdür. Egemen devlet ise hiçbir kurala, kişiye ya da devlete bağlı olmadan karar verebilme gücüne sahip olan devlettir. Egemen devlet aynı zamanda bağımsız devlettir değerli arkadaşlar. Milli egemenlik ise yönetme ve karar verme gücü ve yetkisinin milletin elinde olması durumudur. Bir ülkede milli egemenliğin olması için milletin kendi yöneticilerini kendisi seçmesi ve kendi kanunlarını seçmiş olduğu temsilciler vasıtasıyla kendisinin yapması gerekir değerli arkadaşlar. Bazı kaynaklarda milli egemenlik kavramının yerine ulusal egemenlik ya da milli irade, ulusal irade gibi kavramların kullanıldığını görürüz arkadaşlar. Bunların hepsi aynı anlama gelmektedir. Mesela Osmanlı Devleti'nde Mebusan Meclisi'nin açılması ile milli egemenlik yolunda önemli bir adım atılmıştır. Milli mücadelenin hazırlık döneminde ise yapılan şu çalışmalarla arkadaşlar, mesela Amasya Genelgesi'nde milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesine e, bakıldığında ulusal iradeye, milli egemenliğe dikkat çekilmiş. Yine Erzurum Kongresi'nde milli iradeyi hakim kılmak esastır maddesiyle ulusal iradeye, milli egemenliğe dikkat çekilmiş. T B M M'nin açılmasında da arkadaşlar yine baktığımızda egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir denmiş ve yine burada da milli egemenlik yolunda önemli adım atılmıştır. Cumhuriyet döneminde ise arkadaşlar Cumhuriyet'in ilan edilmesi, halifeliğin kaldırılması, siyasi partilerin kurulması, kadınlara seçme, seçilme hakkının verilmesi gibi tüm yapılan çalışmaların hepsi milli egemenliği sağlamaya yöneliktir. Ve arkadaşlar şimdi de milli bağımsızlık kavramına bakalım. Milli bağımsızlık kavramı başlığı altında öncelikle bağımsızlık nedir? Bundan başlayalım. Bağımsızlık bir milletin kendi topraklarında hiçbir gücün etkisinde kalmadan, hiçbir güce bağımlı olmadan özgürce yaşayabilmesi durumudur. Milli bağımsızlık ise bir devletin iç işlerinde ve dış işlerinde başka bir devletin baskısı ve etkisinde kalmadan milli menfaatleri yani milli çıkarları doğrultusunda ve istediği gibi davranabilmesi.
Bazı kaynaklarda da arkadaşlar milli bağımsızlık yerine ulusal bağımsızlık ya da tam bağımsızlık gibi kavramların kullanıldığını görürüz. Yine bunların da aynı anlama geldiğini bilelim. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde arkadaşlar Duyun Umumiye Teşkilatı'nın kurulması vardı. bin sekiz yüz seksen bir yılında kurulmuştu. Arkadaşlar bu kuruluş ülkemizin milli bağımsızlığına aykırı bir gelişmeydi. Yine Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı ordusunun dağıtılması, terhis edilmesi, Anadolu'nun işgal edilmesi, manda ve himaye fikrinin gündeme gelmesi, Sevr Antlaşması'nın imzalanması gibi tüm durumların hepsi milli bağımsızlığa aykırıdır. Çünkü tüm bu durumlarda arkadaşlar bağımsızlığa aykırı kararlar alınmıştı. Sivas Kongresi'nde ise değerli arkadaşlar ya istiklal ya ölüm kararının alınması, yani manda ve himaye kabul edilemez şeklinde bir karar ile tam bağımsızlık yönünde karar alınması, Kurtuluş Savaşı'nın kazanılması, Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanması ya da kapitülasyonların kaldırılmasının tamamı arkadaşlar bu gelişmelerin hepsi milli bağımsızlık yolunda atılmış önemli birer adımlardır. Ve Cumhuriyet döneminde arkadaşlar yabancı okulların kapatılması, tüm eğitim kurumlarının böylelikle Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması, kabotaj kanunuyla Türk deniz ve karasularında yolcu ve yük taşıma hakkının sadece Türk gemicilerine bırakılması yine milli bağımsızlıkla ilgilidir değerli arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlere sınavlarda soruları yaparken milli bağımsızlık kavramını milli egemenlik kavramından ayırt etmenizi sağlayacak bir kural öğretmek istiyorum. Bu kuralımızın adı Z kuralı. Bu Z nereden geliyor arkadaşlar? Milli bağımsızlığın Z'sinden geliyor. Örneğin milli bağımsızlıkla alakalı sınavlarda karşınıza bir cümle çıktığında, bir karar, bir madde çıktığında bunu çok kolay yapabilmeniz için arkadaşlar e, geliştirmiş olduğum bir kuraldır bu. E, Buna göre baktığımızda milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Cümlenin sonu Z harfiyle bitiyor arkadaşlar. Z kuralı aklımıza gelecek hemen. Bu milli bağımsızlıktır dememiz lazım. İkinci olarak manda ve himaye kabul edilemez. Yine Z ile bitiyor. Z kuralı aklımıza gelmesi lazım. Milli bağımsızlıkla ilgili olduğunu hemen hatırlamamız lazım. Yine azınlıklara egemenliğimizi bozacak ayrıcalıkları verilemez cümlesi Z ile bitiyor arkadaşlar. Yine Z kuralından milli bağımsızlıkla ilgili olduğunu bilmemiz lazım. Siyasi, ekonomik ve benzeri ayrıcalıklar yani kapitülasyonlar kabul edilemez şeklindeki cümle de yine Z harfiyle bittiği için hemen yine bu durumda Z kuralını hatırlamamız lazım ve bu cümlenin de milli bağımsızlıkla ilgili olduğunu hatırlamamız lazım arkadaşlar. Böylelikle karşımıza çıkan soruları daha kolay yapabilmemize imkan sağlayan Z kuralını öğrenmiş olduk. Sınavlarda çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur.